Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırsatiye alışveriş e, videosu çekiyoruz. Ben böyle bir şeyler aldım ve şimdi sizlere gösteriyorum. Bekleyin, şu sandalyeyi bir şuraya çekeyim. Ah, ay. Bu arada şu ne derseniz, tam bakın buradaydı. Buradaydı, ben bunu aldım. Ee, video çekmek için yatağın üstüne koydum. Şu peluşları bir atayım. Evet. Şimdi sizlere neler aldığımı göstereceğim. Evet. Şunu bir çekeyim. Ay takıldı. Bir dakika, yükseltiyorum. Tamam. Şimdi poşeti alacağım. Şuradan hemen. Ay. Evet. Ay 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 ay. Evet. Poşeti yanıma aldım. Hemen şimdi o zaman başlayalım. İlk böyle bir tane mavi kalemleri falan böyle koymak için bir süs. Evet. Ondan sonra böyle tatlış bir kapibaralı not defteri. Burada çanta yeni almadım çünkü eskisini kullanıyorum. Çünkü ben o çantadan ön, yani sonra başka çok beğendiğim bir çantayı hep kullandım. O çantayı ben on yirmi gün falan kullandım. Onun için e, şey olanı kullanacağım. Ee, o on gün falan kullandım çantayı. Makas alıp geliyorum. Evet, alıp geldim. Şunu kesmek için. Bence keserim ya. Oh. Şunu, şu ipi kessem zaten iş bitecek de. Yani bitecek umarım. Aslında aa, şuradan keseyim. Tamam. Şuraya koyayım. Açamıyorum. Tamam. Şöyle hemen. Ay, olmuyor. Hı. Tamam, çok güzel oldu.
Çöpler şurada dursun çöpler. Ay saçım başım hep dağıldı ya. Çok terledim. Böyle çok güzel. Çok tatlış. Bu açılıyor. Çıkıyor değil mi? Evet, çıkıyormuş. Böyle. İçini açalım. Bunlar ne acaba? Ha, böyle süs ya normal. Bakın böyle normal süsler. Arkadaşlar. Neyse evet. Bunu gördük. Burada kalsın. Şunu çekeyim. Bunu da takayım ya. Ya da takmayayım. Böyle kalsın burada. Makası da hemen şuraya koyalım. Başka bir yerdeydi makas normalde. Bakalım başka ne var? Evet. Aşağı indim. <laughs> Neyse. Böyle bir tane sticili böyle yumurtlayan kalem. Arkasında böyle labirent var. Hemen bunu o mavi şeyin içine koyayım derken ucu çıktı. Şu da. Hı. Tamam, yükselttim. İnşallah bir yere çarpmam yani. Ya düştüler. Alıp geliyorum. Şuraya koyacağım. Bir yana. Evet. Yanına koydum. Şöyle. Ay. Buraya astım. Gözükmüyor ki. Böyle. <laughs> İpi var. İp diyorum ya. İşte poşet. Bu normal böyle arkadaşlar matematik defteri. Silik olduğu için kareleri çok gözükmüyor. Aha. Burada şimdi canlandı böyle gördüğünüz gibi. Normal pembe sade ama ben bunu böyle bırakmayacağım. Sticker yapıştıracağım. Onu da bir gün videosunu çekerim. Bu da kırmızı neymiş bu? Bu da Türkçe için. Bunun süsleme videosu da gelecek. Sticili böyle arkadaşlar, çok tatlı. Fen defteri için aldık. Böyle çok güzel. Bu da arkadaşlar Mickey Mouse'lu çok tatlı bir resim defteri. Evet. Şimdi bir de böyle yedekten bir tane şey aldık. Matematik defteri. Ay, açamıyorum. Gerçi burada da gözüküyor da. Böyle. Çok tatlı. Kromili falan. Dur, bunlar buraya sığmayacak ya. Şuraya bırakalım.
Bilgisayar var arkadaşlar, yani onun üstüne çıkacak yani. Bir de isim yapıştırmak için stitchli böyle e, sticker aldım. Bu da kitap için yani böyle pislenmesin, çizilmesin diye kaplama arkadaşlar. Bundan e, bir dakika. İki tane almışız. Mavi mi yoksa şeffaf mı? Bazen şeffaf da çıkabiliyor çünkü arkadaşlar. Evet. Şimdi böyle bir tane stitchli çok tatlı bir tane dosya. Şunun tatlılığına bakın. Yani Labubu olsa alırdım da yoktu. <laughs> Bir de arkadaşlar şöyle yedekten fen defteri aldık. En güvenli, güzel. Ee, Türkçe defteri yedekten eskiden yani duruyordu, var yani. Bir de böyle bir tane uçlu kalem. Bunları da sonra açarız. İki tane böyle tahta kalem. Bir tane de burada vardı. Arkadaşlar normalde ben bu kadar şey almayacaktım. Kalem kutu da almayacaktım da arkadaşlar kalem kutum yok ve onun içinde silgilerim, kalemlerim, kalem tıraşlarım vardı yani. Bir sürü şeylerim vardı ve hepsi kaybolmuş. Yani kalem kutu yok, odamda yok. Dedemlerde falan yok. Yani aradık belki oradadır diyor, yok. Salonda yok. Annemlerin yatak odasında yok. Hiçbir yerde yok. Yani onun için yani sıfırdan direkt her şeyi aldık. Sonra işte böyle kapibaralı bir kalem kutu. Sonra böyle bir tane uçlu kalem. sıfır yedi bu arada. Bu da Pirit. Ay gidiyorum. Böyle bir tane silgi aldım. Ama yani çok iyi siler mi bilmiyorum. Çok kötü duruyor saçım. Neyse. <laughs> Böyle keçeli kalem. Evet. Ondan sonra çok tatlı bir tane kalem tıraş Mickey Mouse'lu. Çok tatlı. Bir de ne? Kırmızı kalem. Normal dörtlü böyle. Hmm. Bir de arkadaşlar ayıcıklı çok tatlı şey kurşun kalem. Ama keşke uçlu olsaydı. Daha iyi olurdu bu arada. <sighs> Terledim. Evet. Bitmiyor ya. Sonra böyle arkadaşlar tükenmez kalem. Ler yani.
Bir de böyle bir tane keçeli boy. Arkadaşlar, normalde böyle bir de patili vardı, çok tatlı ama o benim eski kalem kutumda kaldı. Yani onun için daha çok ona üzüldüm. Hani normal kalemler neyse de yani onu ben zar zor bulmuştum ya. Onun için bunu aldım. Böyle minik. Sonra böyle Mickey Mouse'lu bir tane makas. Yani makas da yani bu. Yani yani <laughs> kaplaması için böyle Mickey Mouse'lu bir tane. Ve en önemlisi okullarda en iyi yani en çok işime yarayan şey bant. Sürekli squish yapıyoruz, böyle bir şeyleri bantlıyoruz ya. Arkadaşlarımdan istiyorum yani bazıları vermiyor yani. Verseler bile az oluyor. Çünkü bant yani arkadaşlar yani pahalı normalde. Evet. Ondan sonra böyle Stitch'li bir tane hem silgi hem de kalem tıraş aleti böyle. Başka ne kaldı ya? Evet, böyle bir tane keçeli boya kalın. <laughs> Bitmiyor. Bir de böyle e, yuvarlak çizmek için arkadaşlar. Güzel cana o. Bu da son şey. Yok. Ay ben de elimi uzatıyorum, kalmamış. Bu kadar da arkadaşlar, umarım sevmişsinizdir. Sevdiğiniz <laughs> konuşum. Sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.